Merhaba Teklora takipçileri. Bu videomda sizlere ChatGPT'deki e, limitten bahsedeceğim. ChatGPT'de e, defalarca fotoğraf gönderdiğinizde veya soru sorduğunuzda ya da fotoğraf ekleme yaptığınızda karşıya dosya limitini, yükleme limitini doldurdun diye uyarı vermekte. Size bir saat e, dilimi vermekte, bu saatte deneyebilirsin diye. İsterseniz Plus abonesi olabilirsiniz. Ya da şöyle bir seçenek sunabilirim size. Örneğin e, bu tekrar dosya yükleme açıldığında e, sormanız gereken atıyorum üç tane ayrı ayrı soru varsa ya da yapmasını istediğiniz üç tane ayrı ayrı fotoğraf editi varsa bunları tekte gönderin. Artı butonuna basarak üç fotoğrafınızı seçip ya da üç fotoğrafı kolaj yapıp ayrı ayrı ne istediğinizi tek bir şey olarak gönderin. Veyahut da buradan çıkış yapın. Oturumu kapat deyin. Yeni bir Gmail hesabınızda diğerini kullanabilirsiniz. Örneğin üç tane Gmail'iniz varsa değiştirip e, sırayla kullanabilirsiniz. E, diğerini kullanırken diğerinin de yükleme süresi tekrar aktif olmuş olacaktır.